Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir zaman oldu ben video yapmayalı. Sizden de bayağı bir istek geldi. Ee, teşekkür ederim ilk önce. Ee, şimdi birkaç konu var tabii aklımda. Tek tek bu konuları ayrı videolar olarak devam etmek istiyorum. Ee, şu, şu an Ninjutsu nedir, ne değildir? Şimdi benim hani e, temelde eğitmenlik alanım Ninjutsu üzerine ya. O yüzden insanlar Ninjutsu'ya geldiği zaman Ninjutsu ne olduğunu bilmeden geliyorlar. Ve e, sonra kimi insan e, bunda hayal kırıklığına uğrayabiliyor veya aradığını bu olmadığını görüyor. Bizim de emeklerimiz boşa gidiyor. Yani hem onların hem benim hep beraber emeklerimiz boşa gidiyor. İlk önce şunu anlamak lazım. Ninjutsu nedir? Ne değildir? Ninjutsu bir dövüş sanatı değildir. Ninjutsu bir dövüş sanatı değildir. Yani ninjutsu e, bir hayatta kalma öğretisidir ve iyi yaşam, kaliteli yaşam öğretisidir. Ve dünyada adaleti ve barışı sağlamak üzerine e, yapılan bir sanattır. Bir spor da değildir. Bir mücadele e, yarışması yoktur. Bir e, karşılıklı maçı yoktur. Çünkü hayatta kalmak üzerinedir. Yani bunun maçı olsa birisi ölüp veya birisi artık hareket edemeyecek hale gelip diğerinin kazanmasıyla sonuçlanır. Bu da tabii hoş bir şey değil. Çünkü ninjutsu'da birçok alet var, birçok silah var, birçok tuzak var, birçok şey var da var. Nerede başlayacak, ne zaman olacak? Bunların hiçbiri belli değil. Kaç yıl sürecek, kaç gün sürecek, kaç saniye sürecek, kaç e, dakika sürecek bilmiyoruz. O yüzden böyle bir şey yok. Şimdi e, şunu anlatayım. Ninjutsu'yu şöyle düşünebilirsiniz. Bir Victorinox çakı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi eğer siz sadece et kesmek için kullanacaksanız bu Victorinox çakı sizin işinize yaramaz. Gidip et bıçağı alacaksınız, fileto bıçağı alacaksınız, et keseceksiniz. Ama yarın da o et e, bıçağıyla ağaç kesmeye kalkamazsınız. Veya e, eğer evinizde e, tamirat işleriniz varsa, iyi bir tornavida gerekiyorsa güzel, kaliteli marka bir tornavida alacaksın. O tornavidayı kullanacaksın. Artık bunu şarjlısını alırsın, onu alırsın, bunu alırsın. Bu sana kalmış. Ama eğer elinde bir Victorinox çakı varsa sen bunu e, yanında kullandığın zaman kendini güvende hissedersin. Ne olur? Ayağına bir e, diken batar, cımbızını kullanırsın, dikeni çıkarırsın. Bir paket gelir, paketi açman, kesmen gerekir. Bu e, çakıyla çakısını açarsın, kesersin. İşte e, bir trafik kazasında emniyet kemerin sıkışır, alırsın, emniyet kemerini çakısıyla kesersin.
Bir şeyi testereyle kesmek zorunda kalırsın. Yine o Victorinox çakını alırsın. Küçük bir şeyse onu testereyle kesersin. Ee, bir şey yazıyı okuyamıyorsundur. Büyüteç gerekiyordur. Victorinox çakını açarsın. Büyüteçle o yazıyı okursun. Yani sanıyorum söylemek istediğimi anladınız. Yani umarım anladınız. Anlamadıysanız zaten ninjutsu'ya uygun bir kumaşınız yok demektir. Şimdi e, bu böyle bir sanat. Yani biz e, tabii ki sadece yumruk atan bir sporu düşünün. Mesela boks. Onun kadar iyi tabii ki yumruk atamayacağız devamlı. Çünkü adam devamlı yumruk atmaya çalışıyor. Sadece yumruk atmaya çalışıyor. Biz bakın yumruk da atıyoruz, tekme de atıyoruz, boğuş da yapıyoruz, kitleme de yapıyoruz. Onun yanına bir dolu silah çalışıyoruz. Kısa sopa, uzun sopa, bıçak, şuriken, kılıç, kısa kılıç, işte ninja kılıcı, e, mızraklar, ya daha saymak da bitmez. Yuvarlanmalar çalışıyoruz, kaçışlar çalışıyoruz, zıplamalar çalışıyoruz, hızlı hareket etmeyi çalışıyoruz. Reflekslerimizi çalışıyoruz, psikoloji çalışıyoruz. Altıncı hisleri güçlendirme, beş duyuyu güçlendirme çalışıyoruz. E bir de bunun yanına e, sen kalkıp ya ben niye boksör kadar iyi boks yapamıyorum dersen cevabım şu olacaktır. Kardeşim boks yapmak istiyorsan gidip boks yap. Veya ben bir tekvandocu kadar iyi tekvando atmak istiyorum. Tekvandocu kadar iyi tekva, tekme atmak istiyorsan tekvando yapmalısın. Ama yuvarlanmayı bile bilmeyeceksin gerçek anlamda. Veya katana kullanmayı bilemeyeceksin gerçek anlamda. Veya bow kullanmayı bilemeyeceksin. Veya bunları ayrı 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 öğrenmen gerekecek. E bunları ayrı ayrı öğrendiğin zaman da onlar birbiri içine uyum sağlamayacak. Çünkü birinin duruşu farklı, birinin duruşu farklı, birinin mesafesi farklı. E biz bunların hepsini bir sanat içinde hepsini doğal olarak ve birbiriyle uyumlu olarak çalışıyoruz, öğreniyoruz. İşte bu ninjutsu. Eğer senin amacın şampiyon olmaksa ninjutsu sana göre değil. Eğer senin amacın e, çok iyi tekme atmaksa çok iyi. Hayır kardeşim, bunları eğer ileride uzmanlaşırsan yapabilirsin. Tabii dersin ki ben ninjutsu'nun temellerini çok iyi öğrendim. Ancak istiyorum ki çok güçlü yumruk atayım. Mesela ben e, kılıç ve şuriken konusunda kendimi daha ilerlettiğimi düşünüyorum. Ve mesela parmak gücü, elleri, ellerin kullanımı konusunda mesela e, kendimi ilerlettim. Ama sen mesela e, istersen daha iyi tekme atmak konusunda çalışabilirsin. Daha iyi yuvarlanma konusunda çalışabilirsin. Veya dersin ki ben bojutsu, yani uzun sopayı iyi kullanmak istiyorum ve bu konuda ustalaşabilirsin. Bu bir sanat. Bujinkan bir sanat. Bir spor değil. Anlatabiliyor muyum? Bunu öğrendiğin zaman ömür boyu zevk alarak çalışırsın. Ölene kadar zevk alarak çalışırsın. Ölene kadar.
Bunu, e, bunu anlamanız lazım. E, böyle ninjutsu'ya gelmeniz lazım. Siz kendi egolarınız için ben şu olayım, ben bu olayım kafasında gelirseniz devamlı e, böyle devam edeceksiniz. Ama ninjutsu'da zaten egolarımızdan kurtuluyoruz. Yani nasıl kurtuluyoruz? Egomuzu eğitiyoruz. Hiçbir insan diğerinden çok daha güçlü değil. Hiçbir insan diğerinden, yani ölüyoruz zaten. Yani ölen bir varlığız. Basitçe ölüyoruz. Bunun için gidip de böyle şeyler çalışmaya gerek yok. Ama güzel bir hayat sürmek istiyorsan, mutlu bir hayat sürmek istiyorsan, diğerleriyle uyumlu bir hayat sürmek istiyorsan, bunu yaparken de yeri geldiği zaman kendini koruyabilmek, sevdiklerini koruyabilmek, koruyabilmek demek her zaman dövüşerek olmaz. Düzgünce konuşarak olur. Yeri gelir kaçarak olur. Yeri gelir strateji yaparak, başka destekler alarak olur. Bunları öğrenmek istiyorsanız, hayatta daha başarılı, daha mutlu, kendine güvenli yaşamak istiyorsanız bu sanat size göre bir sanat. Öbür türlü ben şunu yeneyim, bunu yeneyim, devamlı korkular içinde yaşamaya devam edeceksiniz. Tabii herkesin kendi yoludur, herkesin kendi seçimidir. Hepsine saygım var. Ee, yalnız Ninjutsu'ya gelip de ondan sonra niye ben şöyle değilim, niye ben böyle değilim demeyin. Çünkü ben size şu an burada anlatıyorum. Lütfen bu videoyu aklınıza iyice koyun. Tamam mı arkadaşlar? Benim için e, hayatta beni sakinleştiren, beni korkularımdan arındıran sanat ninjutsu oldu. Biliyorsunuz daha önce birçok dövüş sanatları geçmişim var. Birçok hani siyah kuşağım var. Birçok sanatı uzun yıllar çalıştım. E, sporu uzun yıllar çalıştım. Ama bir türlü korkularımdan kurtulamamıştım. Rüyamda böyle uyurken dövüşerek kalkıyordum. Yani rüyama kadar giriyordum. Ne zaman ki Bujinkan'a başladım, bir ya da iki sene içinde bütün bu tür rüyalardan, kabuslardan kurtuldum. Korkum da kalmadı. Çünkü artık kimse yolda giderken ha ben bu adamı yer miyim? O mu beni yer? Ona nasıl yumruk atarsam ne olur gibi düşünmelerden kurtuldum. Bu korkulardan kurtuldum. Siz de eğer benim kafamdaysanız, bu düşüncelerdeyseniz gelin birlikte çalışalım. Yoksa da size hayatta iyi şanslar diliyorum.